Kol kola diyorsunuz. Eğer FETÖ ile AK Parti geçmişte bürokraside kol kola girdiyse şayet bunu da farklı darbecileri tasfiye etmek için yaptı. Çünkü eski devlet düzenindeki atama düzeni şöyleydi. iki bin ikide ben iktidara gelmişim. Sene iki bin yedi iki bin sekiz. Ya benim bir müsteşar atamam için bu adamı memur olarak on iki yılı doldurması lazım. Genel müdür olarak on iki yılı doldurması lazım. Ben sanki kendi kadrolarımla geldim de çok mücadele etme gücüm vardı, muktedirdim de böyle bir fanteziye mi girdim? Hayır, bir tarafta çok açık söylüyorum, darbeci Kemalist gelenek vardı, bir tarafta FETÖ vardı ve bunları birbirine kırdırmak suretiyle yol almak mecburiyetinde kaldım iki bin ona kadar.
Evet, evet, işte itiraf bu. Evet, itiraf bu.
Mesele bu ve bu ve bu bir vesayetle mücadeleydi ve bu vesayetle mücadele bunu ancak Recep Tayyip Erdoğan gibi bir lider yapabilirdi ve Salim Şen darbeci Kemalist vesayeti aklamak için FETÖ'yü bahane olarak kullanan samimiyetsiz tutumlar ortaya koyan bir hukukçu.
İşte o kadar güzel bir itiraf ki. Bakın bunun, bunun altını hakikaten bir, tamam bakın AK Parti yetkilisi AK ya bırak kardeşim, AK, AK Partili yetkili bir arkadaş şu anda canlı yayında bunu açıkladı.
Nasıl bir hukukçuysa ben de
Kim?
İşte Emre Bey dedi ki bakın bakın kayda geçti.
biz FETÖ'yü tasfiye etmek için biz FETÖ'yü tasfiye etmek için yargıda birlik platformunda darbeci,
Dedi ki biz Kemalist Kemalist orduyu tasfiye etmek için FETÖ'yü kullanarak
Öyle demedi ya.
hayır öyle bir şey demedim.
bunları birbirine kırdırdık. Öyle dedin, aynen öyle dedin.
Öyle bir şey demedim. Aynen şunu söyledim.
Darbeci Kemalist vesayet dedi.
Aile dedim ki biz de, de devleti yönetmeye AK Parti başladığında önünde iki tane mesele vardı.
Evet.
Bir darbeci Kemalist vesayet, bir de FETÖ.
Evet.
Bunları sistemden, bunları sistemden olağan yollarla atmak
Bunları birbirine kırdırdık.
Yok, tasfiye ettik.
mümkün değildi.
Kırdırdık.
Bunları tasfiye etti. Önce işte yirmi yedi Nisan e-muhtırasını, iki bin sekizdeki kapatma davasını açıp antidemokratik mekanizma, mekanizmalara tevessül edenleri tasfiye ettik. Sonra da FETÖ'yü tasfiye ettik. Ama bugün FETÖ'cüler öteki darbecileri suçluyor. Çünkü benim darbecim iyidir diyor. Siz de şunu söylüyorsunuz. FETÖ kötüdür, benim darbecim iyidir. Biz de diyoruz ki bütün darbeciler kötüdür.
Hayır, asla, asla böyle bir şey yok.
Aynen onu diyorsun.
Ömrüm, ömrüm, hayatım, ömrüm, hayatım demokrasi mücadelesiyle geçti.
Hiç. Hiç sizin ömrünüzü referans alarak bu kritik meseleleri konuşamayız.